Bugün Üsküdar'ın manevi önderlerinden çok az kişinin bildiği Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin kurduğu Celveti Tarikatı şeyhlerinden Mustafa Devati Hazretlerinin türbesini ziyaret ediyoruz. Mustafa Devati Hazretleri gençliğinde divit sanatı ile meşgul olduğu için kendisine divitçi anlamına gelen Devati lakabı verilmiştir. Dervişlik yoluna olan özlemi gördüğü bir rüya ile daha da derinleşmiştir. Rüyasında kendisini yanarken görmüş ve uyandığında alemde bir mürşidi kamil bulamadım ki derdime derman olsun diyerek derin bir üzüntü yaşamıştır. Sonrasında rüyasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona gece namazı kıldırmış ve şöyle buyurmuştur. Senin derdine derman ve Mevla'ya vuslatına çare Üsküdar'da Ahmet Efendi'dedir. Bunun üzerine Mustafa Devati Hazretleri Ahmet Efendi'ye intisap etmiş, tasavvuf yolunda ilerleyerek sülükünü tamamlamıştır. Şeyhinin arzusu ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin manevi işaretiyle Kastamonu'ya gönderilmiştir. Ancak şeyhini ziyaret etme arzusu içinde büyümüş ve birkaç kez izin istemiştir. Her seferinde geri çevrilen isteği son başvurusunda kabul edilmiştir. Üsküdar'a geldiğinde Şeyhi Ahmet Efendi ile yaşadığı manevi bir olay neticesinde ona şu görev verilmiştir. Bu evin anahtarını onun eline verin. Böylece Mustafa Devati Hazretlerine şeyhlik vazifesi tevdi edilmiştir. O anda hem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem de Hüdayi Hazretlerinin manen orada bulundukları rivayet edilmiştir. Ve şöyle denilmiştir. Bundan sonra bu kapıda her kim mana talep ederse cevabını bulacaktır. 1659 yılında ise Üsküdar'da vefat etmiştir. Mana talep eden herkese ziyaretinde cevabını bulmak nasip olsun.